Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı küresel çapta benzinin değerlenmesinin ardından artan benzin fiyatlarıyla birlikte öğrencilerinin yol parasında ciddi bir külfet yaşayan ailelere yönelik büyük bir müjde verdi. Dünya genelinde yaşanan korona salgınından sonra enerji ihtiyacının artması ve enflasyonla birlikte benzin fiyatları da uçtu. Türkiye'de bundan nasibini alırken, öğrencilerin yol parası miktarları arttı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da ailelere ciddi yük getiren bu konuyla ilgili önemli bir adım attı. BAKANLIKTAN öğrencilere ulaşım desteği. Bu destek programı kapsamında öğrencilerin eğitim hayatlarına katkıda bulunulacağı açıklanırken, yaklaşık 400 bin ilköğrenim, ortaöğrenim ve yükseköğrenim öğrencilerinin ulaşım giderlerinin karşılanması için bu destek programının başlatılacağı belirtilmiştir. Ulaşım desteği için yaklaşık 300 milyon TL bir bütçenin ayrıldığı ve öğrencilere 2023 yılı için verilecek olan bu desteğin üst limiti 750 TL olarak belirtildi. Belirtilen bu ulaşım desteği programı kapsamındaki ödemelerin öğrencilerin yılda iki defa gidiş dönüş ulaşım giderlerinin karşılanacağı belirtildi. Bu program ile ailesinden farklı bir şehirde eğitim alan öğrencilerin şehirler arası ulaşım masraflarına destek olunması amaçlanıyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı küresel çapta benzinin değerlenmesinin ardından artan benzin fiyatlarıyla birlikte öğrencilerinin yol parasında ciddi bir külfet yaşayan ailelere yönelik büyük bir müjde verdi. Öğrenciler için açıklanan bu destek ödemesinden yararlanmak isteyen öğrenci ya da öğrencinin ailesinin ikamet adresinde bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfı'na, SYDV, başvuru yapması gerekmektedir. İlköğrenim, ortaöğrenim ve yükseköğrenim öğrencilerinin ailesinden farklı şehirlerde eğitim alması ve şehirler arası yol masraflarının karşılanması için bu destek ödemesine ilgili kurumlardan başvuru yapması gerekir. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı küresel çapta benzinin değerlenmesinin ardından artan benzin fiyatlarıyla birlikte öğrencilerinin yol parasında ciddi bir külfet yaşayan ailelere yönelik büyük bir müjde verdi. Sosyal yardım faydalanıcısı aile ya da öğrencinin Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına, SYDV, şahsen başvuru yapması yeterli olacaktır. Başvuru yaptıktan sonra gerekli incelemelerin ardından hak sahibi ilköğretim, ortaöğretim ve yükseköğretim öğrencilerine 750 TL'ye kadar destek ödemesi yapılacak. Bakan Derya Yanık konuyla ilgili şu açıklamaları yapmıştı: geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimizin eğitim hayatlarına daha rahat devam edebilmeleri için bütün tedbirleri almaya devam ediyoruz. Öğrencilerimiz bizim geleceğimizdir. Bu programımız ile öğrencilerimize ve ailelerine destek olmayı ve onlara katkı sağlamayı sürdüreceğiz, ifadelerini kullandı.